Ben mi yanıldım, yoksa dünya mı bilmem. Bir yerlerde tökezledim ama düştüm diyemem. Yağmur boğulmaktan söz eder şimdi bana. Güneş çekip gitmekten. Beni kurtarmak için pamuk iplikleri uzanır uçurumlarıma. Sevgili dünya, ne petekle balım kaldı, ne derilecek çiçeğim. Salıver artık beni, kopar dizginlerimden. Sonun sonsuzluğundayım. Ufkun çok ötesinde. Geçip giderim dünyanızdan. Bir yıldız gibi akarım, yanarım kendimce. Ok çıkınca yaydan artık beni aramayın. Ne mezar taşı dikin, ne diriltin söylevlerde. Ok çıkınca yaydan saplanacak bir yerler bulurum elbet, gücümün yettiğince. Yağmurlar yağacak, uzun, yağmurlar ince. Dünya bir alıcı kuş gibi üstüme çökünce ne bir sözcük kalacak, ne de bir çığlık. Yine de gülsün isterim şu pencerelerde sokağı seyreden çocuk. Gülsün artık. Umut o arslanın ağzında değil, midesindeyken şimdi gülümseyerek seyrediyorum tarihin sofralarında onu çiğneyenleri. Varın taşlayın beni. Yaralarım övüncümdür. Bu dünyadan olduğuma, yaşadığıma dair. Umutsuzluğun umudundayım. Karanlığın ışığında. Öyle derin, öyle yoğun, uçurumların doruğundayım. Varsın bir yanıt bulmasın sorularım. Yalnızca soru sormaya bile razıyım. Belki kendini boğan biri değilim. Yağmur, ne biliyorsun? Belki bir beklediğim var yaşamdan. Bir bardak mıyım sanki kendiyle dolup taşan? Belki bir sıcaklık kaldı bir yerlerimde. Güneş, ne biliyorsun? Belki gecelerimden sızan bir ışık. Bir kum saati miyim? Boşalıp kaldım mı artık? Belki açacak bir şeylerim vardır. Çiçek, ne biliyorsun? Belki konuşacak birkaç söz kalmıştır. Bir gün karşıma çıkacak olanla. Geçmişe, geleceğe dair.
Beni doğuracak rahim, beni sallayacak beşik yok. Dünyaya düştü yolum. Bir görümlük konuk geldim. Tek bir soru sordum. Bin yanıt aldım. Ama hiçbirine bende yanıt yok. Uçurumlara itildim, doruklara çekildim. Çaprazlama çiçekler astım da göğsüme. Şaire çıktı adım. Dinsiz bir peygamberim şimdi. Ateş olsam bir kendimi yakarım. Kendi karanlığından korkan bir geceyim ben. Kendi sınırlarına düşman bir ülke. Kuşatılmış, yorgun. Ey dünyalıklar, ey tarihçiler. Oysa hepsi topu topu iki kelime. Yaşadım ve öldüm. Bu şiir burada biter. Nasılsa anlaşılmaz. Çünkü bir sese yankısından başka kulak veren çıkmaz. Çoktan biliyorum bunu. Karanlıkta gülümsüyorum son kez. Böyle anımsa beni.